Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, içeride açıklanan bir sürü rakam var. Onlar ne anlama geliyor ona da bakacağız ama e, öncelikle küreselle başlamak istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kasırga e, bütün küreseli sarstı. Peki bunun etkileri ne olacak? Hem döviz kurlarına etkisi ne olacak? Altını nasıl etkileyecek? Hem kısa vadede hem uzun vadede hepsini değerlendireceğiz. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, Amerika'da neler oluyor? Gerçekten bu Trump'ın kararları yani sadece Amerika'yı değil, Amerika ile birlikte bütün küreseli e, sarsıyor. Resmen kasırga etkisi yarattı dün de. Hem neler oluyor hem onu anlatmanızı isterim hem de bunun etkileri ne olacak bundan sonra onu öğrenmek isteriz.
Ebru Hanım, e, bütün dünyada işte Amerika'daki yeni yönetimle beraber hem siyaset hem ekonomi politik karışmış durumda. E, tabii siyaset gelişmeler ekonomi politiği de son derece etkiliyor. E, şu anda bütün dünya Trump ve ekibinin neler yapabileceğini, neler yapmak istediğini anlamaya çalışıyor. Ama burada da bir netlik yok. Bu netliğin olmaması şirketlerin politikalarını etkiliyor. Çünkü makro politikalara, ülkelerin politikalarına göre şirketler de pozisyon alıp kendi politikaları onun üzerine kuruyor. Şu an Amerika'da kimse net olarak evet ya bu yıl Trump şöyle politika edecek, önümüzdeki beş sene şöyle yapacak ya da dört sene şöyle yapacak, biz de pozisyonu şu şekilde yapalım diyemiyor. Bu belirsizlik e, insanı psikolojik, yok, psikolojik olarak yorduğu zaman e, dün Amerikan büyümesinin son derece düşeceğine ilişkin haberler gelmeye başlayınca dünya borsaları, önce Amerikan borsaları çakıldı. Hem S and P beş yüz New York borsası hem Nasdaq'ta çok ciddi düşüşler yaşandı. E, şirketler inanılmaz değerler kaybetti. Yani muhteşem beş tane işte Nvidia'nın, Microsoft'un olduğu hisselere baktığınız zaman şurada ben şöyle göstereyim. Şurada inanılmaz bir düşüş yaşadılar. Çok ciddi yüzde yirmi civarında düşüş yaşadı bu şirketler. Çok büyük düşüş. Ee, bugün devam edelim bunu bilmiyoruz ama arkasından Asya borsaları düşüş açıldı. Bizim borsa şu an yataya yakın seyrediyor. Ee, biraz eksideydi. Ee, herkesin kafaları karışık. Dolayısıyla bu kafa karışıklığı altın biraz gevşemeye başlamıştı. Şimdi tekrar <laughs> yükselmeye başladı. iki bin sekiz yüz yetmiş dolarlara gel-, gelmişti. Şimdi bugün e, dün itibariyle iki bin dokuz yüz dokuz, e, iki bin dokuz yüz dokuz dolara çıktı. Tekrar yükselmeye başladı. Bu güvensizlikler, önümüzdeki dalgalanmalar önümüzdeki dönemde de devam edecek. Ve bu hızlı dalgalanmalar hem ülke ekonomilerini sarsıyor, kredibilitelerini sarsıyor bütün ülkelerde. E, şimdi normal stabil piyasada bir kredi borcuna çıkıyorsunuz. Borçlanmaya çıktığınız zaman başka bir oran, faiz oranı karşınıza çıkıyor.
Böyle dalgalı olduğu zaman başka bir faiz sorunu karşınıza çıkıyor. Bankalar fiyat veremiyor. Ortalık epey bir toz duman. Bu Amerikan dolarına güveni de sarsıyor ve dolar, euro dolar karşısında yaklaşık yüzde yedi sekiz civarında son bir ayda değer kazandı. Bu çok ciddi bir rakam. Amerikan doları bir ayda bu şekilde değer kaybetti. Bu çok ciddi bir rakam. Amerikan ekonomisi buna dayanabilir mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama kargaşa önümüzdeki dönemde de dünya piyasalarında devam edecek. Bu da altına yarayacak gibi duruyor yine.
Evet. Peki içeriye bakacak olursak biraz da kredileri konuşmak istiyorum. İhtiyaç kredileri baktığımız zaman ticari krediyi sollamış görünüyor. Faizler artıyor ama talep düşmüyor. Merkez Bankası'nın ticari kredilerde sıkılaşmayı arttırmasına rağmen ihtiyaç kredileri yükselişine devam ediyor. B D D K'nın da verileri var. İhtiyaç kredileri yirmi sekiz Şubat itibariyle bir virgül elli bir trilyon liraya ulaşırken böyle yıllıkta da yüzde yüz kırk sekiz, hemen hemen yüzde yüz elliye yakın, yüzde elliye yakın artmış. Ee, yüksek faaliyet, yani bir türlü ihtiyaç kredisine talep düşmüyor fakat ticari kredilerde de büyüme sınırlı kalmaya devam ediyor. Peki nereye doğru gidecek?
Şimdi Ebru Hanım, e, bireysel krediler ticari kredilerden fazla artıyor. Bunun sebebi insanların harcama isteğinden kaynaklanmıyor.
Evet.
Bunun ana sebebi e, ülkedeki enflasyonun fiyatlar üzerindeki baskısı. İnsanlar mevcut yaşamlarını sürdürebilmek için her ay yüzde beş altı daha fazla para ödemek zorunda kalıyorlar. Ve bunu da gelirleri düştüğü için ne yapıyorlar? Krediyle kapatıyorlar. Bak kredi faizi, ben şimdi şu dakika itibariyle ben size bankanın kredi faizini göstereyim. Hangi banka olduğunu söylemem. Söylemem ama altı virgül on dokuz.
Evet.
altı virgül on dokuz faiz uyguluyor aylık. Anlatabiliyor muyum? Bu yaklaşık seksen sekiz doksanlara gelir yıllık faizi. Hani Merkez Bankası faizleri düşürmüştü. Buna rağmen yüzde seksen beş doksana eğer tüketici kredi kullanıyor ise bil ki ne kadar zor durumda. Ve bu krediler ödenemez. Bak söylüyorum. Bu krediler bu faizlerle ödenemez.
Evet.
Çok net ödenemez. Bu, bunu veren banka batık yazar. Bütün bankaların da faizleri üç aşağı beş yukarı birbirine yakın. Yani seksen ile doksan arasında tüketici faizi. Nasıl yürüteceksin peki bunu? Nasıl yürüyecek? Çok zor. Dolayısıyla tüketici buna rağmen, bu faize rağmen tüketici kredileri genişliyor ise, artıyor ise o zaman yandı.
Çok ciddi sıkıntı. Ben size daha başka bir örnek vereyim. Şimdi şirketlerin bilançoları gelmeye başladı.
Hı hı.
Biz geçen sene ne diyorduk? Bu politikayla şirketler hem ihracat düşer hem iç pazar daralır. Şirketler çok ciddi sıkıntıya düşer, vergi toplayamazsınız diyorduk, değil mi? Şimdi Türkiye'nin medar iftar şirketlerinin bir tanesi bilançosu açıklandı.
Evet.
İsmini söylemiyorum. Cirosu yüz kırk beş milyar, yüz altmış beş milyar T L'den yüz kırk beş milyar T L'ye düşmüş. Neye rağmen? Enflasyona rağmen.
T L olarak değer kaybı.
Evet, T L olarak. Tamam mı? Bu ne demek biliyor musun? Şirket yani eğer o kadar düştü yüzde kırktan fazla, elliden fazla zarar etmişler. Tamam mı?
Ki çok büyük bir şirketten bahsediyoruz.
Evet. Çok Türkiye'nin en büyük bilançosu. yüz kırk beş milyar ciro çok büyük bir, yüz altmış beş milyar ciro çok büyük bir ciro. Şimdi bu şirket ihracat yapıyor. Dünya çapında söz sahibi olan bir şirket. Dünyanın birçok markasında üretim yapıyor. Halka da açık.
Hı hı.
Çünkü çok örnek. İşte bu ne biliyor musunuz? Bu uygulanan politikanın yanlış olduğunu gösteriyor. Benzeri bütün şirketlerde bu sene çok ciddi kurumlar vergisi, gelir vergisi çok ciddi düşüşler yaşayacağız. Katma değer vergisi ve Ö T V'de çok ciddi düşüşler yaşayacağız. Toplayamayacak Ankara. Şimdi bu firmadan nasıl siz kurumlar vergisi alacaksınız? Bu kadar zarar. Gelir vergisi alamayacaksın. Kurumlar vergisi alamayacaksın. Nasıl alacaksın? Alamayacaksın. Satışları düştüğü için, içeride satışları düştüğü için e, şey de düşecek. E, K D V, Ö T V toplayamayacaksın. Çok ciddi rakamlar bunlar. Peki bu işten nasıl çıkacaksın? Şöyle bir formül bulmuşlar. Hadi gülelim biraz. Şimdi e, biliyorsunuz taşımacılık, kara taşımacılığında şirketlerde belli yolda istif hadleri var. E, şeylerin, kamyonların. O istif hadlerini belli noktalarda kontrole sokuyorsunuz. Şimdi bugüne kadar işte tır ve de belli bir dorse büyüklüğünün altındaki araçlar çok doğru düz bakılmıyordu. Şimdi son bir aydır öyle bir yapmışlar ki <laughs> kamyonlar yandım Allah diyor. Çorlu'dan Çerkezköy'den gelen kamyonlar. Kamyon başı on altı bin dokuz yüz yetmiş beşte ceza kesmeye başlamışlar. Tek seferde on altı bin dokuz yüz yetmiş beşte. İyi de bu adam on altı binde gidip gelmiyor ki İstanbul'a.
Evet, kazancı ne kadar?
Evet. İki, e, meskun mahalle kamyon ve kamyonet park edilemez diye bir kural varmış trafikte. Onu ben bilmiyordum hakikaten. Yeni öğrendim onların sayesinde. E, evin önüne kamyonunu kamyonetini park edene otuz beş bin ceza kesmeye başlamışlar. <laughs> Şimdi K D V'den Ö T V'den kayıpları buradan. Şimdi bu yasalar uygulanması demiyoruz. Peki bu yasaları şimdiye kadar niye uygulamadınız?
Evet. Önemli olan soru bu.
Şimdi bu soru geliyor insan aklına. İşte bu şu an bütün bunlar şunu gösteriyor. Türkiye'de uygulanan kur rejimi yanlış. Kur rejimi yanlış. Sırf döviz biriktirmek, carry trade'le dövizi tutmak için uygulanan kur rejimi endüstriyi, ekonomiyi bitiriyor. Çok açık. Sanayiyi bitiriyor. Çok net. Bu aynı zamanda bu yaş turizmi de vuracak şimdi.
Evet.
Ağır şekilde turizmi de vuracak.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi geçen sene geçti, epey bir azalmayla geçti ama bu sene çok daha ağır çünkü şu an Türkiye'deki mallar kurun baskılanmasından dolayı yurt dışından çok daha pahalıya geliyor. Yeme içme pahalı, konaklama pahalı. Şimdi kırk beş elli euro kaldığı otel, tamam mı? İki yıldızlı otel şu an yüz yüz on euro, yüz yirmi beş euro, bazen yüz altmış beş euroya kadar çıkıyor. Şimdi sen bunu bunu yaparsan nasıl gelecek insanlar kalacaklar?
Gelmiş.
Şimdi bir restorana gidiyoruz. Bakın Ramazan'da en ucuz doğru düz yemek yenecek yer en ucuz restoran bin dokuz yüz elli altı lira.
Evet.
Çok büyük para. Yani çok büyük para. Yani elli dolar, altmış, altmış iki, altmış beş dolar bir yemek, bir öğün yemek. Bir öğünden bahsediyorum.
Peki Bayram Bey, şunu da sormak istiyorum. Tamam, enflasyonla yaşıyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani herkes e, ürüne de zam yapmak zorunda kalıyor. Bunun da farkındayız ama mesela bayram tatili öncesinde otobüs biletleri yüzde yetmiş, uçak biletleri de yüzde üç yüz elli zamlanmış. Bu iş birazcık da fırsatçılığa da girmiyor mu bazı yerlerde?
Değil, değil. Bakın insanlar şimdi ortalama kazancı tutturabilmek için belli dönemlerde, şimdi ortalama, yıllık ortalama gelire bakarsın. Belli dönemlerde yüksek diyor. Şimdi çoğu zaman insanlar şu an seyahat etme oranı çok düştü geçmiş yıllara göre. Çok düştü. Tamam mı? Şimdi bayramı yakalasan burada diyor kazanabildiğim kadar kazanayım diyor. Şimdi Mardin'e <laughs> uçak bileti, e, Paris uçak bile e, Mardin'e otobüsle gitmekten Paris'e gitmek daha kolay oldu. Yani da, şimdi dün bir arkadaş paylaşmış. İstanbul Havalimanı'nda Tuzla'ya gitmek üç bin lira. Aynı zamanda İstanbul'dan uçakla Amsterdam'a gitmek de üç bin lira. Ne kadar enteresan değil mi?
Evet.
Tuzla kaç kilometre? altmış altmış beş kilometre. Bir de yetmiş kilometre gidiyorsun. Öbür tarafta üç bin yedi yüz kilometre gidiyorsun. üç bin yedi yüz kilometre de üç bin lira. Ama içeride gittiğin zaman da altmış yetmiş kilometrede üç bin lira. Şimdi bu, bu olmuyor. Bir yerde yanlış var. Bir yanlış yaptığın yanlışı görmen lazım. Bizim uyguladığımız politika yanlış şu an. Ben bunu sürdürülebilir olduğu kanısında değilim. O nedenle e, Nisan veya Mayıs'ta burada bir zıplama bekliyorum.
Nisan ya da Mayıs'ta.
Evet, Nisan veya Mayıs'ta, Nisan sonunda veya Mayıs'ın sonuna kadar demen geç. Yani o bir aylık sürede burada bir zıplama bekliyorum. Çünkü bu şirket de dayanamayacak buna.
Peki.
Dayanamayacaklar buna. Çok net söyleyeyim, dayanamayacaklar buna. Yani sırf carry trade için sanayi kurban edemeyiz. Bu yanlış. O zaman sistemi baştan kurman lazım.
Nisan ya da Mayıs gerekçe olarak da şirketlerin.
Ben e, yani Nisan'dan çok Mayıs'ın, yani Nisan'ın sonuyla Mayıs'ın sonu arasında o bir aylık dönemde bir zıplama bekliyorum.
Evet. Peki. O zaman
Dayanamayacak çünkü bu şirketler çok ciddi hırçlıyor. Bakın birçok şirket şu an yabancı şirket Türkiye'de kurulu endüstri şirketi işçi çıkartıyor. Mesela bir şirket var ben biliyorum ki e, Avrupalı çok önemli bir şirket. Dünya çapında söz sahibi marka, markası söylemeyelim. dört bin kişi işten çıkartıyor.
tekstil ve giyimde iki bin yirmi dörtte tam altmış bin, altmış beş bin istihdam kaybetmiş. Ondan sonra TÜİK'e bakıyorsunuz, işsizlik azalmış görünüyor.
Peki ben de onu soracağım. Peki işsizlik nasıl azalıyor Türkiye'de? Abi benim aklım hafızam almıyor. Ya onun için TÜİK'in hiç rakamlarına şey yapmıyorum. Ayın on altısında galiba değil mi? TÜİK'in şeyi, duruşması. Şey kararı çıktı bence. Ben merak ediyorum burada ne karar çıkacak diye. Yazık ya, yapmayın yani.
Evet, daha önce, e, çıktığı gibi. Yani bir, biz bir şey beklemiyoruz diyelim.
Evet.
Peki, önemli açıklamalardı yine. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Ee, izleyeceğim. Şu önümüzdeki günler çok sıkıntı. Dediğim gibi e, ben Nisan sonu Mayıs sonu arası bir zıplama, kurlarlarda zıplama bekliyorum. Olmalısı yüksek çünkü firmalar buna dayanamayacak. Muhtemelen Ankara'da bu konuda çok ciddi basınçlar haberi geliyor. Yani kurun enflasyona yakın paralelde götürülmesi konusunda çok ciddi basınç geliyor. Muhtemelen o tarihlerde kırk altı, kırk beş ile kırk yedi arası bir yere gelebilir kurlar. Bunu hep beraber göreceğiz. Ben öyle tahmin ediyorum. Tahminlerimi söylüyorum. İlla olacak yani baskılıyorlar şu an. Bu baskılama bir yerde e, şirketleri batıracağı için e, bence e, kurlarda kur rejiminde bir esnekliğe gidecekler diye tahmin ediyorum.
Evet, diyoruz bu önemli açıklamadan sonra bugün de böyle noktalıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.